Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte inekler beslemeye bakın. Bakın oraya. No babam götür. Bakın inekler orada. Ama oraya gidemeyiz.
Şuradan geçebilirsin.
Ha, doğru. Düşeyim anneciğim.
Tut elimi.
Tamam. Tamam geçtim arkadaşlar. Ama şimdi Pringles vermek lazım. Pringles seviyor onlar.
Dersin orada.
Anne.
Efendim.
Pringles versene.
Pringles yemezler onlar oğlum.
Ama yiyordu. Yedi birazdan.
Tamam, bir tanesini yedi ama başka yemezler.
Neden?
Bak buradan ot ver onlara. Hadi. Bak buradalar işte, yaklaşsana, sen nasıl hayvan besleyeceksin?
Ya.
Ne kadar güzeller bak.
Ama beslemek ma.
<laughs> Yok. <laughs> Niye korkuyorsun? Yaklaş yaklaş, o uzakta.
O benden korkuyor.
O senden korkuyor, sen ondan korkuyorsun.
Sen aşağı gel de ben sana bundan buzağları onları göstereyim ben sana.
Bak küçük buzağları varmış bunların.
Ama bize izin vermezler ki bana.
Hem çok tatlılar ha.
Ama
Sahibi bu amca var ya, o buzağların sahibiymiş.
anne Pringles babam.
Babası bir iki tane Pringles getirir misin?
Yiyeceğim de ben.
Sana bakıyor, bir şey söylüyor sana.
Ne Pringles mi? Yok babam getiriyor şimdi. Beni yalama, ben yemeğin değilim.
Bana yaklaşmana gerek yok, o buradan geçemez.
Ama kapısını uzatır. Çok uzun. Biliyor.
<laughs> Gelmiyor. Oğlum niye korkuyorsun? Baban getiriyor, bir dakika.
İşte ben merak ediyorum, korkuyor biliyor musun? Bunlar biraz büyük torunlar var benim.
Korkma.
Ey.
<laughs> Bak baban getiriyor.
Annem bak üstü hep sinek dolu.
Evet, sinek gelmiş hep üstüne.
Neden?
Bekle ben. Korkma Emir Berke, niye korkuyorsun? Bak baban getirdi. Bir tane at. Bir tane bir tane at. Bakayım yiyecek mi? Al. Yaklaş oraya. O buraya geçemez. Yaklaş.
Kim mi?
At oraya.
Şeyin arkasına at.
Neyi?
Şuraya at onu. Şuraya boşluğa. Hı hı. Hı. Bakalım alacak mı?
Alıyordu ama.
Ver.
Bunun karnı tok herhalde.
Onlar akşama kadar ot yiyorlar oğlum.
Hayır, yiyeceksin.
Akşama kadar bakıyorlar kendilerine.
Bak cipsi nasıl yiyor gördün mü?
Pi. Oy. Oy.
Korkma oğlum, ot arıyor ot ot.
Babanın yanına git buraya. Babanın yanına git.
Ot arıyor aşkım.
Bak baban nasıl besliyor. Hadi sen de besle.
Hayır.
Korkma oğlum.
İneklerden korkan bir Emir Berke.
Pringles mı istiyorsun lan?
Hayır.
Pringles istiyor. Hı?
Hayır.
Hoşuna gitti ha.
Vallahi baksana.
<laughs>
Anne.
<laughs>
Efendim Emir, elindeki Pringles'ı çabuk ineğe veriyorsun.
Hayır.
Hadi çabuk.
Ama
Bak ondan istiyor.
benim ay anne babam ama benim ağzıma bulaştı onlar.
Bir şey olmaz anneciğim. Bak nasıl yiyor. Bak gördün mü?
Çok hoşuna gitti lan. <laughs> Dur oğlum dur. Ya dilini uzatma.
<laughs>
Gerçekten hoşuna gitti ya.
Vallahi dilini uzatma. Dilini az aşağı. Allah'ım yarabbim.
Anne.
Oğlum dilini uzatma. Sen ağzını arıyorum zaten.
Lan kapı. <laughs> Babanı yalıyor Emir. <laughs>
Arkadaşlar.
Öyle diline veremiyorum ben.
Gerçekten şu köpekler
Ben ona yiyorum nasıl yiyor?
Köpek bırakmamış onlar değil mi?
bırakın ya. Şurayı sivur düşmüş de bir görsen sivuru kurtaramıyor.
Ne
Hadi hadi koş babanın yanına, ineklerin yanına git. Gidecek şimdi inekler.
Allah hangi bu mu düştü?
Biraz sev hadi.
Şu geçen
Hadi babanın yanına geç.
Şu.
Geç babanın yanına geç oğlum. Babası Emir Berke'yi yanına al.
Anne babam.
orada da bundan yanına çıkıyor.
Pringles getirsene anne.
O nasıl düşmüş oraya ya?
Ya oradan geçerken o
Pringles getir.
Bak Pringles bekliyor
geçen
Ayağı mı kaydı, ne yaptı?
Emir.
ya geri düşmüş. Ayağı çalıya mı takıldı orada ne yapmış? Orayı kapattım ben. O da oraya giremiyor zorladı.
Kulağını kaşıyor.
Evet, boynuzlarını gördün mü?
Kimse olmadı burada.
Emir Berke korkuyor arkadaşlar. İnekleri besleyeceğim diye geldi ama babasının arkasına saklandı şu an.
Anne.
Efendim.
Pringles getirebilir misin?
Bunların ikisi burada da şu biraz geç burada.
İneğe mi vereceksin? Ot yesinler.
O da acemi gibi. Hiç gelmedi.
Baba. Pringles getirsene.
Veremiyorsun ki oğlum sen.
Ben yiyeceğim ben.
Bu tarafa geçelim.
Ama
Burada yersin sen.
Bak benim yüzümü yaladı.
şimdi yemek.
Arkadaşlar Pringles'ı çok sevdi. Buradan gitmiyor. Bak. <laughs> Emir Pringles'ı çok sevdi.
Anne şey mi söyledi keşke ya.
Bak gelecek, resmen buraya gelecek ya.
Ben gelecek mi gerçekten?
Giremez ki, biz buraya çıktık. Pringles istiyor Emir. Hep sen kendin yiyorsun. Sana bakıyor.
Birazcık bana bırak ama.
Baksana, Pringles bekliyor, yazık hayvana.
Birazdan dönüşte veririz, olur mu? Sen şimdi git, biz birazdan vereceğiz. Bak bak Emir gelmek istiyor. Bak bak. Kokusunu aldı hala. Ot yemeye gitmiyor.
Ha, gidiyor.
Emir geliyorlar. Gel kapıdan ver hadi. Kapıdan verebilirsin. Bak geliyorlar.
Bak.
Bana ver bir tane. Tabağı bana ver. Kendin bir tane al eline. Hadi şuradan atalım.
Ama ben yemem ki.
At. At yola. Oş. <laughs> Köpek sen gelme.
Açlar açar.
Sen gelme köpek. At yola.
Pingisi seven. Gel.
Tamam at yola at. Bir tane yesinler. Al al. Bö bö.
Be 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 be.
Gel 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 gel.
Oğlum sen kokusunu aldım ben siz.
<laughs> Emir al ver. Al ver. Bekledi senden o kadar. Hadi ver. Köpeğe şeye versene.
He.
Hı.
İneğe versene aşkım.
Buldu buldu.
Başardın onu ya.
Buldu. Korkma oğlum, buraya giremez o.
Al al. Ay veremeden gitti. Al.
Şuna ver şuna. Köpeğe bak.
Al kızım.
Bir tane köpeğe at bakayım oğlum.
Köpeği de çek.
Köpek yiyecek mi? At bakayım.
Al.
Paşama.
Gel oğlum gel.
Bakalım. Vallahi yedi.
Yedi, gördün mü?
<laughs>
Vallahi iyi güzel.
Nasıl yiyor köpek?
Sen yiyorsun, köpeğin de ağzı var.
Ama köpek sevmez diyor.
Bir tane daha ver. Bakıyor anneciğim, göz hakkı. Paşa al. Al paşa.
Paşa.
<laughs> Korktu senden. Şaplamadan ye. Bak kırığını da bırakmıyor, gördün mü?
Neden?
İnekler gitti. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz demek yok mu?
Arkadaşlar görüşürüz ama gelmiyor. Ay. Arkadaşlar görüşürüz.
İnekler gitti anneciğim. Pringles seven bir inek bulmuş olduk. Bir daha köye gelirken Pringles'ımız çok olsun, tamam mı?
Evet. Anne. Anne. Bak. Köpek de sevdi bu arada.
Köpek de sevdi değil mi?
Hı.
Çok güzeldi. Bir dahakine daha çok getiririz.
Ama sevmez diye düşünmüştüm ben köpek. Ve de inek.
Evet sevdi.
Hı. Evet sevdi. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonraki annemin terliği çıktım.
<laughs>
Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.